Merhaba, Kayitol.TV'ye hoş geldiniz. Bu videomuzda Modanisa'ya nasıl kaydolunur onu anlatacağız. Kayıt işlemimize başlamak için her zaman olduğu gibi tanıtım sayfamızda bulunan Kayıt ol bağlantısına tıklıyoruz. Karşımıza çıkan üyelik formunda bizden istenilen alanları sırasıyla dolduruyoruz. İsim soyisim bölümünü yazarken en az 3 karakter olmasına dikkat ediyoruz. Bilgilendirme mailleri bu adrese gönderileceğinden şu an bulunduğumuz alana geçerli bir e-mail adresi yazıyoruz. Şifremizi yazarken de en az 5 karakter olmasına dikkat ediyoruz. Tüm bu alanları doldurup cinsiyet, ülke ve şehir bölümlerinde isteğe bağlı doldurduktan sonra kaydet butonuna tıklayarak kayıt işlemimizi tamamlıyoruz. Artık Modanisa'dan istediğimiz ürünü kolayca alabiliriz. Bir sonraki kayıt videomuzda görüşmek üzere.